Bismillahirrahmanirrahim. Bugün tekrar bizi bir araya getiren Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Geçen hafta söylediğim gibi yine Ali İmran 187'nin devamını yapacağız. Nasip olursa inşallah. Yine Kur'an. Yine konularla ilgili Kur'an'ı anlatmaya çalışacağız. Bu arada adaletle ilgili bazı ayetleri paylaşacağım sizinle. Nahl suresi 90. ayet. Cuma hutbesinin bitiminde okunan bir ayettir bu. Yani cemaatin hepsi bu ayeti dinler. Daha önceden bunun Türkçe mealini yapıyorlardı. Demek ki yoruldular, yapmıyorlar artık. Muhakkak ki Allah adaleti, tekrar ediyorum. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, yakınlara yardım etmeyi emreder. Fenalığı, kötülüğü, haddi aşmayı yasak eder, tutasınız diye size öğüt verir. Nisa suresi 58. Muhakkak ki Allah emaneti ehil olanlarına verin. Tekrar okuyorum. Muhakkak ki Allah emaneti ehil olanlarına verin. İnsanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmedin. Bakın Allah size ne güzel öğüt veriyor. En'am suresi 115. Allah sözü adalet ve doğruluk bakımından tamamlamıştır. Onu değiştirecek kimse yoktur. Hiçbir güç yetmez ona. Şimdi eğer biz adilsek, bu ayetlerin doğrultusundaysak, o zaman Yaratanımızı tanımak mecburiyetindeyiz. Şükür edenlerden olmak mecburiyetindeyiz. Kulluk etmek mecburiyetindeyiz ama yalnız Allah'a. Ömer Tuğrul İnançer dediği gibi değil.
Yani o kadar çok saçmalıklar oldu ki bu ülkede. O kadar çok ayetler görmezden gelindi. Ayetler gizlenildi. Ayetler yalanlandı ki bizim meşhur Diyanet İşleri Başkanlığı hem kör oldu hem sağır oldu. Anlamak zor. Şimdi ben neden 187'yi ısrarla Ali İmran 187'yi durmak mecburiyetindeyim? Çünkü Cenab-ı Allah'ın buyruğu var orada, emri var. İnsanlara Kur'an'ı anlatacaksınız diye. Eğer insanlara Kur'an yeterince dini anlatanlar, öğretenler tarafından anlatılmış olsa idi, insanlar bu kadar yanlışlar içinde, bu kadar hurafeler içinde olurlar mıydı? Onun için yine ayetlerle derlediğim kitabın ismi Kur'an'la Yaşamak Ne Zaman, Hurafelerle Daha Nereye Kadar? Hadis 16'yı bir hatırlayalım. Allah'ı anma, ondan inen kitap sebebiyle kalplerin ürperme zamanı daha gelmedi mi? Geçmiş kavimler gibi olmasınlar. Aradan uzun zaman geçti, onların kalpleri katılaştı. Bizim kalplerimiz de mi katılaştı? Onun için Kur'an gerçekten nur, gerçekten ışık. Şimdi ben korkuyorum. Cahit olarak korkuyorum. 187. Acaba ben bildiklerimi insanlarla yeterince paylaşabiliyor muyum? İnancımın gereği öğrendim. Öğrendikten sonra ben biliyorum. Tetkik ettim. Tetkik ettiğim yer Kur'an. Çünkü Cenab-ı Allah'ın bana emri var. Araf 3, Kur'an'a uy. Onu bırakıp Allah'a yakındır diye başka veliler, dostlar peşine gitmeyin. Ne kadar da az öğüt alıyorsunuz. Ben öğütümü tam aldım. Benim müracaat yerim Kur'an. Ta kıyamete kadar hükmü kaybolmayacak Kitabullah olan Kur'an. Onun için programın adı Sünnetullah'tır Kur'an. Onun için kitabın adı Sünnetullah'tır Kur'an.
Dilimin döndüğünce, nefesim yettiği sürece gerek ekranlardan gerek sohbetlerde devamlı ben Kur'an'ı anlatmak mecburiyetindeyim. Çünkü Rabbimin ihsanı lütfu olan ben Kur'an'ı öğrendim. Kur'an'daki konuları öğrendim. Şimdi yine bazı ayetleri paylaşayım sizinle. Zuhruf suresi 43. Sen sana vahyedilene sımsıkı sarıl, dosdoğru yoldasın. Bu Kur'an sana ve ümmetine doğru bilgidir. İleride ondan sorgulanacaksınız. Furkan 30. O gün resul diyecek ki, kavmim bu Kur'an'ı büsbütün terk etti. En'am 66. Kur'an hak olduğu halde kavmin onu yalanladı. Bu ayetlere muhatap olmak istemediğim için hem bir Kur'an'ı anlatmak mecburiyetindeyim, hem de Kur'an'a uyarak dünya hayatımı yaşamak mecburiyetindeyim. Çünkü bu soruların muhatabı, bu vasıfların muhatabı kıyamet günü olmak istemiyorum. Korkuyorum daha doğrusu. Hepimizin korkması lazım. Bununla beraber ehli kitaptan Ali İmran 78, ehli kitaptan bir grup okuduklarını kitaptan sanasınız diye dillerini eğer bükerler. Kitaptan olmadığı halde kitaptandır derler. Allah katında olmadığı halde Allah katındandır derler. Yalan söylerler, bile bile Allah'a iftira ederler. Günümüzde bu o kadar çok ki. Bugün o kadar çok ki. Ali İmran 79. Kendi elleriyle bir kitap yazıp onu az bir dünyada satabilmek için bu Allah katından diyenlere yazıklar olsun. Vay yazdıkları yüzünden onların haline. Vay o kazandıkları paralardan dolayı onların haline. Peki bu iki ayet bugün günümüzde var mı? Var. Hatırlarsanız Mesnevi'yi anlatmıştım ben size. Orada ne diyordu? Bunları bana Allah yazdırmıştı diyordu, değil mi?
Bir En'am 55'i bir hatırlayalım. Cenab-ı Allah kıyamet günü rahat hesap verebilelim diye bize En'am 55'i bildirmiş. Ve Kur'an'da bunu geniş geniş açıklamış. Biz ayetleri ayrıntılı olarak açıklıyoruz ki suçluların yolu açıkça ortaya çıksın. Gerekçe ne? İnkar edenler, ayetleri görmezden gelip yalanlayanlar, gizleyenler. 187'yi bir hatırlayalım. Gizlemeyeceksiniz. İnsanlara anlatacaksınız. Gizleyenler, münafıklar, müşrikler. Cenab-ı Allah bunları bize ayrıntılı olarak Kur'an'da anlatmış ki biz onlardan sakınalım. O eylem ve söylemlerden sakınalım. Onun için Kur'an Rabbimizin hidayet rehberidir. Allah sizden razı olsun. Allah hepimizden razıdır inşallah. Bakara suresi 4. ayeti bir hatırlayalım. Onlar ahiret gününe kesin kesin inanırlar. 5. ayet. İşte kurtuluşa erenler onlardır. Hidayet üzere olanlar da onlardır. Şimdi biz kendimizi bir kontrol edelim, otokontrolü. Biz ahiret gününe inanıyor muyuz? Ve gerçekten hidayet üzere miyiz? Gerçekten kurtuluş yolunda mıyız? Bir de Nisa suresi, İsra suresi, Yasin suresi 11. 10. ayet. Onları korkutsan da korkutmasan da onlar için bir fark etmez. Onlar çünkü inanmazlar. Sen ancak 11. ayet görmeden Rahman'dan korkanı, Kur'an'a uyanları uyarabilirsin. Onlara bir mağfiret, büyük bir mükafatla müjdele. Nebi olan Resullerin görevleri müjdeleyici, uyarıcıydı. Burada Resulullah'a Cenab-ı Allah'ın buyurduğu ayeti celle ve Resulullah'ın da bize tebliğ ettiği ayeti celle. Şimdi biz inkar edenlerden mi olacağız? 10. ayetteki gibi Yasin, yoksa 11. ayette mükafatla müjdelenenlerden mi olacağız? Bize Zümer 18'de hatırlayalım. Sözü dinleyip en güzel uyan kullarımı müjdele.
İşte doğru yol üzere olanlar onlardır. O müjdelenenlerden mi olacağız? Bir de Zümer 55'i bir hatırlayalım. O gün gelmeden önce en güzeline Kur'an'a uyun. En güzel neydi? Zümer 20:18'de ahsen-i hadis, en güzel söz Kur'an'dı. Cenab-ı Allah buyuruyor ki bize Kur'an'a uyun. Şimdi soru şu. Biz gerçek manada Kur'an'a uyuyor muyuz? Yine bir ayet. Ahzab suresi 21. ayet. Allah'a ve ahiret gününe inananlar, Allah'ı çokça zikredenler için Resul sizin için güzel örnektir. Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Allah Resulullah'a deki ayetleriyle bildirdiği eylem ve söylemlerinin tavrını, tarzını anlatmış. <clears throat> Şimdi o 269'u ayeti okuduğumuz zaman o deki ayetlerini, ki bunlar kitapta derledim, hepsi var. Peygamberlerin duaları da dahil olmak üzere. Resulullah'ı tam anlamıyla tanımış olacağız. Rivayetlerden değil, hakikatten, Kur'an'dan öğreneceğiz. Tavırları neydi? Olaylar karşısındaki takındığı tavırlar neydi? Rabbin emirleri neydi? Resulullah nasıl uymuştu onlara? Çünkü deki ayetleri var. Kul, deki. Olaylar karşısındaki Resulullah'ın tavır ve davranışları. Son Nebi Resulü. Şimdi biz Kur'an'daki o deki ayetlerini okumadan, anlayarak okumadan Resulullah'ı ne kadar tanıyabiliriz? Resulullah'ın bütün sıfat ve özellikleri, Nebi olan Resullerin Kur'an'daki ortak özellikleri, hepsi Allah'a çağırıyor. Hepsi Allah'a kulluğa davet ediyor. Hud suresi 1. ayeti bir hatırlayalım, 2. ayeti bir hatırlayalım. Ayetleri muhkemleştirilmiş, habir ve hakim olan Allah tarafından ayetleri ayrıntılı olarak açıklanmış bir kitaptır Kur'an.
Bunu böyle yapmasının nedeni Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye. Buyurun Ömer Tuğrul Enser. Peygambere kul olan Allah'a da kul olur. Ey 79'u Ali İmran 79'u bir hatırlayalım. Kendilerine kitap, hikmet, nübüvvet verdiklerimiz hiç der mi ki Allah'a bırakın bana kul olun. Haşa. Resulullah da dememiştir zaten. Bu iftiradır. Buhtandır. Ancak biz her Fatiha suresinde ayeti celile tekrar okuyoruz. Yalnız sana kulluk ve ibadet eder ve yalnız senden medet umarız. Buna rağmen yalan söylüyorlar. Buna rağmen o yalana inanmayı sağlamaya çalışıyorlar. Ve bu devlet televizyonu TRT1'de söyledi. Ben bunu yazdım. Diyanet'e de yazdım. Diyanet'e dilekçede dedim ki bunu TRT'ye bildirin. Siz Diyanetsiniz. Kendin bildirsen olmaz mı dediler. Ve bugüne kadar yaptığım bütün programlardaki mezhebiyle ilgili, mezhebideki bazı olaylarla ilgili Beyazıt Bestami Kabe'yi tavaf yerine şeyhini tavaf etmiş. Bu Mesnevi'de yazılıyor. Ve Diyanet'in tasdikiyle bu insanlara dağıtıldı. Hesap günü gerçekten çok çetin. Onun için bugüne kadar yaptığım bütün konuşmalarda, bütün her konuyu anlatmamda hep sizi Kur'an'a çağırdım. Hep Kur'an dedim. Hep Kur'an'dan anlatmaya çalıştım. Çünkü o bir sünnetullah'tır. Her ayeti bir sünnetullah'tır. Allah'ın kanunlarıdır. Mahkeme-i Kübra'da ondan sorgulanacağımız için herkesin, ahiret inancı olan herkesin, her Müslümanın mutlaka ama mutlaka Kur'an'ı anlayarak okuması lazım.
Kadir Gecesi Kur'an'ın indirildiği gecedir Ramazan ayında. İnsanlara yol gösterici, doğruyu doğruda eğriyi ayıran açık ayetlerin olduğu Kur'an'ın indirildiği aydır Ramazan ayı. İşte o gece Kadir Gecesi'dir. 1000 aydan hayırlıdır. Bu kadar mükafat verdiği bir olayı Cenab-ı Allah Kur'an için veriyor. Bizler Kur'an'ı düşüneceğiz. Kur'an'ı konuşacağız. Kur'an'la tefekkür, tezekkür edeceğiz. Kur'an'ı yaşayacağız. Ancak o zaman Rabbimizin rızasını umabiliriz. Son nefesimize kadar inşallah, inşallah Rabbimiz bizi Kur'an'ı anlayanlardan, anlayarak okuyanlardan, okuduklarını hayatına uyarlayanlardan etsin. İnşallah. Ben hepinizi, hepimizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.